Medroskop'tan merhaba. Bugün size etli pirinçli dolma yapacağım. Yalnız salatalık, biber, kabak, yaprak da koymak istiyorum. Karışık bir dolma yapacağım. Şimdi malzemelerini söylüyorum. 4 diş sarımsak, bir büyük soğan doğradım. Yarım kilo da pirincim var. Pirincimi yıkadım, kabıma boşalttım. Yarım demetten az maydanoz, 250 gram kıyma. Acısını isteğinize göre katabilirsiniz. Biz acı yediğimiz için biraz fazla biber kullanıyorum. Karabiber. Bir yumurta büyüklüğünde de tereyağım var. 100 gram da zeytinyağı yumuşak olması için tümünü harmanlıyoruz. Arkadaşlar bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Pirinçlerin böyle yumuşak bir şekilde dolanması lazım. Şimdi sarma işlemine başlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim. Altına şöyle bir tel bırakıyorum. Dibi tutar, suyu falan az olur da çekerse diye. Sonra üzerine dolmalarımı yerleştiriyorum. Sarmalarım bitti arkadaşlar. Şimdi dolmalara geçiyorum. Yalnız dolmalarımı çok bastırmadan bırakıyorum geldiği gibi içine. Bir parmak aşağıda kalacak. Ağzına kadar doldurmayın. Pirinçler, etler falan pişince taşıyor, tencereye dağılıyor. Böyle bu şekilde. Yaprakların üzerine de limon dilimleri koydum. Daha güzel ekşi ekşi oluyor. Karabiberle tuz koydum kabakların içine sürmek için.
Şimdi onları da dolduracağım. Bunlar da kurutulmuş biberler. Kaynamış suda bir dakika beklettim. Hemen aldım, süzdüm ve dolduruyorum. Fazla bekletmeye gerek kalmıyor çünkü zaten pişecekti. Bu şekilde de ağzını kapatıyoruz. Piştiği zaman ağzı açılmasın diye böyle yapıyoruz. Şimdi üzerine domates koyacağım. Şimdi üzerine kapağımızı koyacağız. Şu kısma da taşı koyacağım. Arasından görününceye kadar su koyacağız. Böyle ocağımıza koyacağız. Şimdi üzerine kaynamış su dökeceğim. Arasından görününceye kadar. Ocağımı önce hızlı yakıyorum. Daha sonra yavaşa alacağım. Dolmalarımız pişti. Afiyet olsun.